Herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Bugün hava çok güzel, güneş de var ama diğer yandan her zaman burada olduğu gibi rüzgar fazla. Ee, biraz da soğuğu var aslında. Ee, yaz geldi mi artık bilmiyorum ama güneş çok güzel. Bir yandan ısıtıyor ama diğer taraftan soğuğu da var tabii ki de. Köyde bugün yine dolu bir gün olacak arkadaşlar. Neler yapacağız köyde? Bana Konya'dan bir tane arkadaşım bir kutu göndermiş. Sağ olsun. Ona bakacağız. İçerisinde neler var. Ben de hiç açmadım daha. Sizlerle beraber açacağım. Merak da ediyorum. Ondan sonra öğleye pilav ve kuru fasulye yemeği yapacağız. Ondan sonra son ak kabağımızı keseceğiz. Siz bal kabağı diyorsunuz galiba, beyaz kabakları. Bizim burada hep ak kabak denir. İşte onu keseceğiz. Son bir tane kaldı. Artık yazın kabak çok fazla yenmiyor. Ya çürüyor ya da işte tadı falan değişiyor. Kışın e, güzel oluyor kabaklar. Neyse, bugün yine dolu bir gün olacak. Aşağıda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi gelin bakalım hep beraber günlük vloga geçelim. Evet, ilk önce ben dedim ki mutfaktan başlayalım. Öğle yemeklerini yapalım. Bunlar pişerken de kabağımızı doğrayalım. Ondan sonra kutumuzu açalım. Öyle devam edelim dedim. Şimdi şöyle tencereme soğanlarımı doğradım. Burada da pilav yapacağım. Şöyle soğanları bol bir şekilde doğradım arkadaşlar. İkisine de e, sıvı yağ ve tereyağı koyayım. Pilavı sade mi yapsam, şehriyeli mi yapsam ki acaba? Şehriyeli yapalım değil mi? Aslında sade de güzel olur ama ikisini bir anda yapmam gerekiyor. Öyle yani yemekleri genelde bu şekilde yapıyorum da ben. Şöyle kendi yaptığımız annemin elleri değen tereyağımı da koydum. Şuna şehriye atalım hemen şimdilik. Bir kaşık yeter mi? İki kaşık şehriye atalım pilava. Son kabak inşallah güzel çıkar ya. Bakalım nasıl çıkacak, ben de merak ediyorum. En sona sakladık onu. Aslında geçen gün kesecektik. Arkadaşım da e, böyle böyle işte ürün göndereceğim dedi. Dedim ki onunla beraber kabak pişirelim. Böyle güzel bir e, doğal yapılmış ürünler gönderecek. Yani tam olarak içeriğini az çok tahmin edebiliyorum ama neler olduğunu bilmiyorum.
Bunlar kavrulsun. Şehriyelerim kavruldu. Şöyle yanmadan hemen pirincimi de koyayım. Şey arkadaşlar ben e, tereyağını pirinci kavurduktan sonra koyuyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi söyleyeceğim hemen. Çünkü e, tereyağını üstüne koyduğumuz zaman sonra da e, pilava kokusu siniyor tereyağının ve bu daha güzel, lezzetli oluyor. Ama önceden tereyağını koyu eritip koyarsak bu sefer pilavda tereyağı kokusu olmuyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Eğer e, kullandığınız tereyağları gerçekten doğalsa, güzel yapılıyorsa, kaymaktan yapılıyorsa, yoğurttan değil de kaymaktan yapılıyorsa gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben de bunu e, böyle yapıyorum işte pilavı. Herkesin yapma şekli tabii ki de farklıdır. Tabii ki de bambaşkadır. Benim yapma şeklim bu şekilde. Ben memnunum. Gayet de güzel oluyor. Soğanlarım da kavruluyor burada. Bayağı da çok ıslamışız fasulyeyi ya vallahi. <laughs> O yüzden büyük tencereye yapıyorum. Olsun, akşam da yeriz. Şimdi soğanlar kavruldu. Salçamızı koyduk. Yine her zamanki gibi vazgeçilmez domates sosundan ekleyeceğim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum size. Bıçakla kapakları açtığımız zaman kavanozun şuraları kırılıyor genelde. Ve bir daha da kapak tutmuyor o kavanoz. Yani benim görüşlerim bu şekilde, deneyimlerim. Şöyle kaşıkla açtığımız zaman kırılma olmuyor. Hem kapak da çok fazla bozulmuyor. Ee, geçen böyle altını vurarak açmıştım ya, o zaman dediniz ki kavanoz kırılabilir Nurgül, dikkat et dediniz. Yani her zaman böyle yapmıyorum tabii. Bazen öyle, bazen kaşıkla açıyorum. O şekilde. Şimdi domates sosundan da ekleyeyim ben. Pilavım kavruluyor burada. Pilav hemen hemen kavruldu şu şekilde. Tereyağımı da koyuyorum. Erisin bir taraftan. Bu da olduğuna göre fasulyelerimizi koyalım. Kendi doğal fasulyemizden bunlar. Allah dökülüyor. Tamam. Ay dökülür müsün? Dökülmüyor. Şöyle alttan alttan karıştırayım ki ezilmesin. Fasulyemizi haşladık çünkü. Fasulyem kavruldu. Durun yakından göstereyim size. Bakın fasulyem kaynamaya başladı bile, kavruldu. Şöyle tekrar son kez suyunu ekliyorum. Biraz daha ekleyeyim.
Şöyle bir de karıştıralım. Beyaz boncuk fasulye arkadaşlar bu. Güzel gözüküyor. Bunu şimdi sobaya koyacağım ben. Sobada pişsin yavaş yavaş. Şurada da pilavım var. Daha tam pişmedi. Gayet güzel gözüküyor. Aslında pilav açılmaz ama sizler için açtım. O da pişti hemen hemen. Arkadaşlar şimdi dışarı çıktım ben. Bayağı da rüzgar var. Umarım kötü bir ses olmaz. Ee, evde yemeklerim pişiyor sobanın üstünde. Fasulyemi koydum, pilavımı da kapattım, geldim. Ee, sizlerle beraber şu kutuyu bir açalım bakalım neler varmış. Gerçekten merak ediyorum. Ee, bir de kabağı getirdim buraya. Son kabağımız bu kalmış. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Bizim inekler de dışarıda bağırıyor. Oo, bayağı dolu bir e, kutuya benziyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar, yine dolu bir kutu. Bakalım. Kalaycıoğlu'ndan maskeler. Güzel. Koyunlar da geliyor. Tam doğal ortam oldu. Haydi kızlar geçin bakalım çabucak. Evet, tam bir doğal ortam oldu. Koyunlar meraya gidiyor arkadaşlar. Onlara şimdi kuğu verdim ben. Şöyle yola kattım. Ee, yardımcımız, çobanımız onları gütmeye götürüyor meraya. Meradan akşam, e, şu an saat zaten bir buçuk, akşam dörtte geri getiriyor. Yani maksat hani gezsin hayvanlar, dolaşsın, temiz hava alsın, e, karınlarını doyurmak değil hani. Neyse biz konumuza gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bana gönderen markanın adı Kalaycıoğlu. Arkadaşlar ben tahinin nasıl yapıldığını gerçekten hiç bilmiyordum. Meğersem susamdan yapılıyormuş. Hiç dikkatimi çekmedi. Hani bir araştırmak gibi bir fırsatım da olmadı. Ama arkadaşım öyle söyleyince girdim sayfalarına baktım. Gerçekten doğal, yüzde yüz doğal. E, tahinden, yani susamdan tahin yapmışlar. Çok beğendim. Çok da hoşuma gitti. O da bana göndermiş sağ olsun. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Türkiye'de ilk Tahinden ödül alan bir marka. Kalaycıoğlu şöyle tahinleri var. Bozkır Tahin Dünyası arkadaşlar. E, aşağıya da ben sayfasını bırakırım. E, isterseniz gerçekten yani doğal sonuçta doğal olan bence her şey hayatımızda olmalı diye düşünüyorum. Çok güzel de bir ambalaj yapmışlar. E, çok da hoşuma gitti gerçekten. Kara fırında odun ateşinde pişiriliyormuş arkadaşlar susamlar bu arada. E, şöyle de üzüm pekmezi. Bu da Kalaycıoğlu'ndan. Hepsi işte. Burada da ne varmış? Aa, köpük helva. Köpük helva e, gelmişken sizlere Bolu'ya özel bir höşmerim yapayım arkadaşlar. Bu aslında şeyde de çok yapılıyor. Bursa'da da çok yapılıyor höşmerim. Ama farklı ya. E, onların höşmerimiyle bizim höşmerimiz çok çok farklı. E, inşallah başka bir videoda da höşmerim yapıp e, şey köpük helvayla yeriz. Köpük helvayla çok güzel oluyor. Çünkü höşmerim şu şekilde. Bakalım daha neler var, daha neler. E, tahinli lokum var. Güzeldir büyük ihtimalle. Onun da tadına bakalım şu şekilde arkadaşlar. Hiç yememiştim yani. Tahini hani önceden tüketiyorduk ama böyle doğal mı değil mi onun hiç dikkatine bakmamıştım. Yani dikkat etmemiştim. Burada da bakalım ne var. İnekler de suya gelmiş. Ha, işte susam arkadaşlar. Bu susam. Bu susamla da ne yapalım biliyor musunuz? Kandil simidi yapalım. Ee, bizim evdekiler de çok seviyor. Kandil simitleri oluyor. Ee, gerçekten lezzetli oluyor. Ona da susamlı bir kandil simidi yapalım. Ee, çok güzel ya. Vallahi hepsi doğal bir de. Beni çok mutlu etti. Bu da doğal dağ kekiği. Ee, yazında ninem de yaylalardan çok toplar. Benim de azalmıştı kekiğim. Çok güzel oldu vallahi tam <laughs> zamanında. Çok teşekkür ederim ee, Konya Bozkır Tahin Dünyası'na. Ee, yani ne bileyim hepsi doğal olması beni mutlu etti açıkçası. Doğal olması zaten ayrıyetten bunu kabul etmemin sebebi budur. Biliyorsunuz ki ben köyde yaşıyorum ve her şeyi elimden geldiğince doğal kullanmaya çalışıyorum. Ve bunlar da yüzde yüz doğal olduğu için e, o yüzden kabul ettim arkadaşlar. E, çok teşekkür ederim tekrardan hem arkadaşıma hem de Kalaycıoğlu'na. Şu lokumdan bir tatmak istiyorum. Gerçekten merak ettim tadını. Sonra da kabağımızı keselim, doğrayalım, pişirip. E, bu arada ben kabağı şey koyuyorum arkadaşlar. Pekmezle pişirdiğim zaman çok lezzetli oluyor. Şekeri biraz daha az koyuyorum. Pekmezi hani koyduğum zaman. Hadi bakalım bir tadalım. Şöyle de. Ne güzel koktu. Tahinli.
Gerçekten lezzetli, değişik bir tadı var. Tadı var. Tahin tadı geliyor zaten. Bu ayrıyetten bir güzel bir şey. Lokumu da ben çok severim. Şu kabağımızı bir keselim, doğrayalım. Sonra da pekmez ve tahinle yiyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım güzel çıkacak mı? İçi nasıl? Bayağı da güzel kurumuş gibi. Vallahi güzel çıktı. Ne güzel kokuyor. Şimdi bunu evde doğrayıp, çok fazla rüzgar var dışarıda arkadaşlar. Pişirirken sizlere tekrar göstereceğim. E, pekmez koyacağım. Sonra biraz da tahin koyacağım arkadaşlar üstüne. Çok lezzetli oluyor bu ak kabaklarda, bal kabaklarında. Haydi deneyelim bakalım e, nasılmış. Şimdi arkadaşlar eve geldim ben. Şöyle annemle kabak soyuyorduk. Herkesin kabak soyma harcı değilmiş demek ki işte. Ben de elimi kestim. Ama fena kesildi. Bu bıçak da çok iyi kesiyor. Tam diyordum ki çok iyi kesiyormuş dedim. Elime kaçırdım. Şöyle annem soyuyor. Evet, şöyle yine odun vurdum sobaya. Kabağı da soyduk. Pişiyor. Biraz şeker attık. Şu şekilde de az bir şey pekmez koyacağım arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle çok lezzetli oluyor. Tamam. Piştikten sonra da tahin. Evet arkadaşlar, kabağım pişti. Hemen sizlere de şöyle göstereyim. Üzerine tahin döktüm. Burada e, neyi fark ettim biliyor musunuz? Çok yoğun bir tadı var. Bu da doğallıktan kaynaklanan bir şey bence, bana göre öyle. E, az bir şey kattım, hemen e, kokusu buram buram kokuyor. E, sizlerle beraber tadacağım. İnşallah e, güzel olmuştur. Hmm, çok güzel olmuş. E, tekrardan Tahin Dünyası'na teşekkür ederim. Tabii kabak doğrarken elleri de doğradık bu arada. O yeni aldığım bıçak var ya arkadaşlar. İşte kabağı doğruyorduk annemle. De, anneme tam diyecektim. Şöyle birinciyi soydum. İkinciyi soyarken anneme diyecektim ki çok iyi kesiyor diyecektim. Tam o arada kesti. Ee, sabahtan beri kaç tane bant sardım. Bayağı bir derin kesmiş. Yeni durdu daha kanı. Son kez e, bantı sardım. Yara bantını. Biraz yaraladık kendimizi ama olsun, olur böyle kazalar. Mutfakta mutlaka olunuyor. Şimdi evde benim işlerim bitti. Akşama da yemek yaptım. Öğleyi de yaptık. Yine dolu bir gün oldu.
Dışarıda paşayı göstereceğim size. Paşa bakalım ne halde. Paşanın artık süt annesi var. Ev, evde emzirmiyorum maalesef. Öyle yani arkadaşlar, artık evde işlerimiz bittiğine göre dışarı paşanın yanına gidelim. Pamuğun yanına gidelim. Haydi bakalım ne durumdalar, ne yapıyorlar. Özledik vallahi, haydi. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı indim ben, pamuğun sütünü doldurdum. Pamuğa vermeye gidiyorum. Ee, elim yine kanamaya başlamış ya. Neyse, pamuğa sütü vermeye gidiyorum arkadaşlar. Bir de paşamızı göreceğiz. Bakalım paşa ne yapıyor? Ee, dün gece maalesef ki artık paşayı dışarı koymak zorunda kaldım. Ee, zaten onları paşayı emzirirken haydi anlatırım. Ee, güneş de vuruyor, ikindi güneşi. Güzel bir şekilde pamuğa sütümüzü verelim. Haydi bakalım. Hay maşallah benim yavrularım. Hay maşallah. Sarım benim. Buradan oraya atabilir miyim sizce? Evet, güzel işaret. Fıstıklar. Yerim sizi. Bunlar burada yeni doğum yaptı da. Güzellerim benim. Neyse, paş Pamuk'la paşaya gidiyorum ben. Haydi görüşürüz kızlar. Pamuğa hazır mısınız? <laughs> Sesini bile duymadın ya. Pamuk bile demedim yani. Koştu geldi. Oh, çok güzel güneş vurmuş. İşte o e, çinko dediğimiz veya işte plastik dediğimiz şeylerin en iyi yanı bu. Siz neye bağırıyorsunuz la? Kuzularınız şuralarda, gidin. Şöyle yoncalarını yiyorlar. Yem yonca. Şimdi Pamuk yine bana kızacak. Bunun ağzını paşa için açmıştım. Küçük biraz bunun ağzı da. Kız! Pamuk ne yapıyor? Nasıl yaptın bunu? Allah aşkına nasıl becerdin? Arkadaşlar tepesini kopardı Pamuk. <laughs> Lan Pamuk ya. Alemsin he. Şöyle taktım. Pamuk! Gel aşkım. Küsme gel. Pamuk! Gel. Gel. Tamam, açtım ağzını hadi. Vallahi nasıl kızdı ya. Vallahi boğazına gidebilirdi. Nasıl kapı verdiyse. Pamuk ya. Açtığımız işlere bak başına. Ne oluyor ne oluyor? Siz niye bağırıyorsunuz? Buluşun hadi. Ha? Vallahi orayı sabah açtım. Açtım, çok iyi oldu ya. Hem buraya güzel ışık vuruyor. Hem de şuradaki bebeklere güneş vuruyor. İyi ısınırlar maşallah. Ana, koyun doğurmuş. Hiç fark etmiyor. Şimdi fark ettim. <laughs> Şimdi ona da bakarız arkadaşlar.
Bitti mi prenses? Vallahi bitirdin. Kanki çekil kapıdan. Aç ha. Anam. Pek de güzel ya Rabbim. Baygın Şaziye. Öyle şuna bakın şuna. Ağzını burnunu yersin bunun. Tam annesine benziyor ya. Aynı benziyorsun annene he. <laughs> Haydi kalk. Bir canlan bakalım. Oh. Hoppa. Maşallah. Tek kız oldun da güzel. Şşt, görüyorum ben seni. O ikiz boncuklu paşamız. Paşa yukarıda nemeyeceksin yavrum. Gel. Hoppa. Paşamız bu. Süt annesi bu arkadaşlar. Ee, tam almıyor ama yavaş yavaş alacak. Bak üçkağıtçıya bak, üçkağıtçıya. Emsin ya. Bunda süt çok maşallah. Bu tek doğum yaptığı için sütü bayağı vardı. Kuzusu da bu yavrucak. Bu ne benim tüylülerim. Şu da emsin. Sütü çok bunun. Şuna bakın ya. Bebek. Bak bak. Tamam. Paşa'yı emzirdiğin için teşekkür ederiz. Paşam, ne yapıyorsun annem? Ya bu da çekik gözlü he. Gözlere bak, göstere göstere. Gel bir öpeyim. Oh. Mernos koç bu. Bu da şum benim. Çizmelerimi çok beğenmişsiniz arkadaşlar bu arada. Benim de çok hoşuma gitti. Ee, ama şey söylemişsiniz hani çabuk yırtılır falan diye. Arkadaşlar Allah yapısı değil sonuçta. Yani yırtılırsa yenisini alacaksın. Başka çare yok. Bunlar böyle. Her şey öyle. Bu dışım benim. Bu dışım. Tam da güneş vuruyor var ya, çok güzel olmuş ikinci güneşi. Allah'ımıza her zaman binlerce kez şükürlerimiz olsun. İnsan istedikten sonra her şekilde her şeyi yapabiliyor. Evet. Paşa'yı da sevdiğimize göre, emzirdiğimize göre işlerimiz bitmiştir. Ee, bu akşam çok iş yapmadım. Babamlar e, işleri yapıvermiş, bitirmiş onlar. Ben de Paşa'yla pamuğu emzirdim sadece. Ee, bunu Paşa'yla bitirmek istedim bu videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu bence. Yine günlük dolu dolu bir vlog olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada aşağıda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarım salı, perşembe, cumartesi ve pazar e, haftada dört gün olmak üzere her akşam, yani yayınladığım akşamlar yedi buçukta videolarımı yayınlıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, olur mu? Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.